Şu an muhteşem bir manzarayla yine sizi buluşturacağım. Neresi? Şu görmüş olduğunuz, gözünüz alabildiğince geniş olan kısım Amik Ovası. Amik Ovası'nın içerisinde kurulmuş çok güzel köyler. Şu an Ceylanlı'nın üzerindeyiz. Yani Kırıkhan Ceylanlı köyünün üzerindeyiz. Şöyle alan yaylasını geride bıraktık. Artık ovayı görüyoruz. Buradan sizinle bu güzel manzarayı da paylaşmak istedim. Bakın şöyle ova dağ eteklerine kurulmuş olan Bektaşlı, Saylak, Taşoluk, ondan sonra daha ileride Deliçay biraz zor gözüküyor. Aşağısı Ceylanlı. Bu bölgenin en güzel, en sevdiğim köylerinden bir tanesi gerçekten. Hem şehre yakınlığı, hem yerleşim yerinin güzelliği, hem insanların çalışkanlığı, muhteşem bir alan. İstedim ki sizlere bu güzel görüntüleri görün ve bu bölge hakkında bir fikir sahibi olun. Bugün böyle olacak. Bugün görmüş olduğunuz bütün güzellikleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Zaten amacımız da bu, gezmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz o güzellikleri sizinle. Çok güzel gerçekten, şu ovaya baktığım zaman içim açılıyor. Rengarenk, yeşil, sarı, beyaz, kahverengi, koyu yeşil. Her türlü Rabbimin vermiş olduğu bütün renk tonları mevcut burada. Biraz sıcaktan dolayı çok net gözükmüyor olabilir ama şöyle derin nefes alarak şuradan gerçekten şu ovayı böyle saatlerce insan izleyebilir. Hava sıcak görünüyor. Aşağılarda çok sıcak belli ama şu an burada püfür püfür esiyor. Çünkü hemen şu taraflara bakıyorsunuz, çam ormanları var. Zaten arka taraftan da bakıyorsunuz, o dumanlar çıkmış. Dumanlar bu rüzgarın habercisi size. Zaten sesi de geliyor rüzgarın size. Aşağılarda hemen zeytin ağaçları, biraz aşağılarda yine meyve ağaçları, insanların yetiştirmiş olduğu, köylülerin yetiştirmiş olduğu. Kısacası arkadaşlar, seyrine, tadına doyum olmaz muhteşem bir manzara. O güzelliği umarım sizlere beğenerek yorumlarla beraber değerlendirirsiniz diye düşünüyorum.